Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Granny dört Ribili Bili Tribili Bili bir şey oynuyoruz. Videoyu geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle oyunların devamının gelmesini istiyor iseniz. Bu fan yapımı bir oyun arkadaşlar. Yani gerçek Granny dört değil, fake. Tabii ki şey yapsa daha güzel yaparım. Bakacağız, göreceğiz. Hiç görmedim. Siz de oynamamı istemişsiniz. Böyle farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gelin hemen başlayalım buradan. Müziği kapatalım, ne olur ne olmaz. O sonuçta resmi oyun değil. Resmi oyun olsa telif yemeyiz ama bu müzikten telif yiyebiliriz. O yüzden kapattım. Normal, Hink, Mink, Slender hepsini tamam. Şu sesimizi de biraz açtık. Devam ediyoruz. Teyze ziyaretine geldim teyze. Kaçmıştım ya en son. Ziyaretine geldim. O ne yapıyor orada yarram? Oğlum ne yapıyorlar orada? Siyah mı? Slender'ın orospu çocuğuna bak. Bak orada. Oğlum kim ağaç koydu la? Teyzemi ziyarete de rahat gelemeyeceksem sikerim böyle dünyayı yarrak. İn amına koyarım kapısını mapısını. Kapat. Oğlum bu şeydeki araba değil mi la? Oğlum bu farklı mı ki? Granny birdeki arabaya benziyor da. Oğlum bu ağacı kökünden size ananızı her yerinden sikerim. Bu nasıl ağaç la? Niye kırdınız oğlum ağacı? Yaş kesen baş keser orospu çocuğu. Ne oluyor? Amına amına. O ne yarı? Oğlum o kim ya? Vampir miydi neydi o ya? O Slendrina da vardı arkadaşlar. Slendrina'nın oyununda vardı, buraya eklemişler. Acaba Granny, gerçek Granny dörtte ne olacak? Onu çok merak ediyorum cidden. Oyun yapımcısı tek bir kişi olduğu için arkadaşlar, tek bir kişi yapıyor o arkadaş diye biliyorum. O daha güzelini yapar. İnşallah çıkartır yani. Gördüğünüz gibi başladık. Ben kendimi biraz küçülteyim. Şu şeye basmamak için. Şurada eğilme tuşu var ya. Kaçabilmemiz için basarız. Şimdi burada bir tornavida var hocam. Lan kapıyı açmayı zorlamayın lan.
A few moments later.
Oğlum şu kapıyı zorlamayın lan, amına koydum. Açarım. Açın lan. Kilitliymiş. Bakalım. Aha burada bir şey var diyor. Bura boş amına koyayım. Aha burada bir şey var. Old key. Sikeyim.
Ananın amı gibi.
Dön. Ödüm patladı oğlum, beni odamda rahat bırak bari. Amına kodum, oyuna daha yeni başladık. Geri zekalı. Aptal. Ne yapıyorsunuz dayılar? İyi, ben de iyi. Sizi ziyarete gel işte. Şu kitabı ver, kutsal kitabı götünüze sokarım. Lan geliyorlar. Eğil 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 gelirler. Bak Granny'e bak. Ne yapıyorsun Granny? Selamünaleyküm dayı hemen. Selamünaleyküm. Ben ben. Beni tanımadın mı yavşak? Amına koydum ben ben. Benim ben aynen. Beni özlemedin. Ne yapıyorsun lan vampir? Ananı sikerim. Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan? Siktirin gidin lan buradan. Amına kodum bir de şey yapıyor. Kitap atarım bak üzerinize. Amına kodum kitap atarım ha. Çocuğuna bak. Ver lan kitabımı. Bakmayın lan kitabıma. Götünüze sokarım bu kitabı. Aha, orada da biri var bakın. Kimse yok mu orada? Sikerim I C U'nu, kaybol lan buradan. Dede ne yapıyorsun? Dede ne yapıyorsun? İyi ben de iyi ya. Sizi ziyarete geldim amına kodum çocuğu. Ne yapıyorsun lan burada?
Fazla da çıkmaya arkadaşlar sikerler. Bak üçü de burada. Bir de Slendrina var doğru. La sus. Sike bak bu birbirine dayıyorlar. Dede tecavüze uğruyorsun. Dede ayıptır bak. Kaybolun la buradan, hadi gideceğim la. Neyse ben buradan gitmiyorum. Orospu çocuğu bunlar. Bunlar orospu çocuğu hocam. Burayı açabiliriz mi? Oha buraya şey kurmuş. Kapan kurmuş. Ananı sikeyim. Oğlum bas şuna. Bu Granny birdeki kapan. Ananı sikeyim senin. Bu ses niye bu kadar çok ya? Kapatayım biraz, bu ne? Tövbe tövbe ya. Adam uçtu amına koyayım, ışınlandı. O nasıl bir hız? İkinci gündeyiz arkadaşlar. Oğlum bir kere vur dedim. Bin kere sokmuşsun. Orospu çocuk götümüze bıçak sokmuşlar. Yine toparlıyoruz. Oğlum sizi sikmediğim ananı sikeyim. Oğlum sizi sikmediğim güne dua edin lan yarrağım. Aç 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 ne olur aç, ne olur aç. Abi ne olur açar mısın? Ne oluyor la? Ne oluyor abi, yapma abi. Granny abi. Pı amına koyayım. Oğlum kaçamıyorum. Buran nereye ya? Bu odaya girek girek. Bu odaya girek de bu Slendrina bizi rahat bırakmıyor ki. Hocam ben niye kapkaranlık oldum? Hala hala ya. Hala hala ya. Üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Yine sapladılar bize. Ne oldu? Öbürü tırmıkladı. Şuramızda bir yara var. Öbürü de zopayla vurdu. Beyin hasarıyız. Yani iki üç günü ölürüz. iki üç gün kaçma süremiz var. Amına kodumun ibnesi. Şuraları bir açalım ya. Şurada bir şeyler vardır belki. Ananı sikeyim Slendrina. Oğlum Slendrina çok korkunç ya. Çünkü birden çıkıyor amına kodumun çocuğu, beni korkutuyor. Burada bir şey yok. Ne oluyor la? Pat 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 pat. Ne oluyor amına koyayım? Bak. Pat pat pat. Oğlum arkada bir şeyler oluyor. Dede ne yapıyorsun la teyzeye? Oğlum bari ben varken yapmayın. Ha girebiliyoruz. İyi. Buraya girebiliyormuşuz. Bu şömine mi yanıyor ki acaba? Bunun sesi mi bu? Galiba. Oğlum buraya dine kurmuş bu. Ver şu kitabı la. Bir var mı? Benim ben. La oğlum benim la. Oğlum ayıp değil mi la bana böyle yapıyorsunuz? Ben severim. Bir var mı? Çıkıyorum o zaman. Çıktım çıktım. Ne oluyor dede? Dede sakin ol, sinirlerine hakim ol. Bahçeye çıktık. Aha. beş yüz kilometre alan dede. Dedenin silahı yok ama bakın. Granny teyzem. Dedem. İkinizi de sikerim bak.
Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin orospu?
Dedeciğimin siki vardır uşağa. Dede sen yakalarsın beni taşağa.
Şurada merdiven varmış. Merdivenden çıkılıyordur inşallah. Nah görüyorum beni amına kodum, öbür yere geldim. Çıkabiliyoruz mu? Ha, çıkabiliyoruz, güzel. Amına koyayım ya. Neredeyiz ya? I see you. Dede aşağıda mısın? Bir bakayım, dur dur. Dur bakayım dur la, ayıp değil la, bakayım la. Aşağıdan mı arkadaşlar? Ama bakın aşağıda. Kitap atıyor. Ananı sikeyim dede, geliyorum. Dede gelmiyorum, gelmiyorum. Oğlum düşecektim, baga girdim, durun. Dede dur. Dede yavaş yavaş iniyorum dede. Geliyorum geliyorum. Ananı sikeyim dede, öldüm.
Hiper kulenizin amına koyayım. Futbolcu Ribery'nin onun da avradını sikim. Kapat Şahin.
Dedenin kafaya düştük, dede de öldü amanım. <laughs> Dede de öldü. Oğlum biz nasıl düştük oradan ya? Nasıl saçma yapmışsın amına koyayım. Şuraya, şuraya bir blok koysaydım bari. Aşağı düştü. Dört oldu amına koyayım. Dedeyi de attılar yanımıza. Dede de öldü. Vallahi dede hakkımı helal etmiyorum amına koyayım. Beni tutamadın. Yaşlısın. Hem sen öldün hem ben öldüm amına koyayım dedesi. Dede de öldü. Çıkın oğlum, bu ev benim. Atar yapmayı sikerim. Aç la şu kapıyı da. Geri gidiyorum oraya. Dede. Dede ölmedin mi? İyi iyi. İyi dede, ölmemişsin. Allah korumuş bak. İyi adamsın. İyi adamsın. Yoksa ölürdüm vallahi bak. Dede bak kitabım da orada, görüyor musun? Kitabıma basma. Kitabıma basma. Oğlum kitabıma basma manyak. Kitabıma basamazsın. Sikerim ha. Ben yine çıkayım şuradan arkadaşlar. Yine aşağı düşmeyelim sonra. Orada bir çıkma yeri vardı. Oradan çıkalım. Her yerimde kan olmuş yine. Oğlum çık. Geliyorlar, çık. Hah. <laughs> Az kalsın çıkamıyordum. Yine götümüze zopa yiyorduk. Zaten az günümüz kaldı amına. Bir şu şurada bir girecek yer. Onun neredeyim ben? Dede ne yapıyorsun dede? Ben yukarıdayım dede. Dede el salla dede. Videodayız amına. Lev. Dede el, el salla deyince güldü. Aa, burayı kıramıyoruz. Hammer istiyor. Hammer da değil, Bamber istiyor amına koyayım. Hammer değil miydi bunun adı amına koyayım? Hammer Bamber olmuş. Buradan geçemiyoruz. Bak buraya blok koymuşsun. Oraya niye koymadın gerizekalı oyun yapımcısı? Bak buraya geçtim. Buradan gidebiliyorum. Ha gidebiliyorum. Ha geçtim ki. Salak oyun yapımcısı ne oldu? Buka soktum oyunu. Ha. Çatılarda gezerim. Helikopter çağırın. Beni buradan alsınlar. Yoksa amınıza koyarım.
Amına kodumun doğurduğu. Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim.
Bence bak Slendrina'nın burada da çıkması lazım. Yoksa ben burada sabaha kadar dururum. Şuradan acaba şu karşıya atlayabilir miyiz? La baksanıza kapkaranlık karşılar. Var ya, bu oyunda bug yapıp kaçabilme olabilir. Yapabiliriz. Ha ben burada nasıl çıkacağım şimdi? Daha yardım edin. Oğlum buraya geçtik, bak buradan çıkamıyoruz geri. Oğlum ben nasıl ineceğim? Ananı sikeyim. Yukarıdan kaçarım dedim, inemeyeceğim. Hah buraya geldim. Geri geldim buraya arkadaşlar. Dede ne yapıyorsun? Dede beni bir tutsana. Dede dur. Dede dur. Dede beni bir tut. Dur oğlum dede, inemiyorum. Dede inemiyorum, beni bir tut. Dede Allah rızası için bir tut beni. Dede geliyorum. Dede geliyorum.
Dede geliyorum. Dede geliyor. Amına koyayım, yanağımı kırdın. Dede tut dedim, havada vurdu bizi orospu çocuğu dede. Kapkaranlık arkadaşlar, korkun benden. Cinim oğlum ben. Vaha. Last game.
Two thousand years later.
Evet ışık, ışık açtım. Gördüğünüz gibi. Last game yazıyordu. Bizi sikecekler herhalde. Vah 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 vah. Öbür yere gidiyorum dede. Sallan yarrağım, senden mi korkacağım? Üst kata gidiyoruz, güzel. Ne gelebiliyor musun oraya? Bak şunu götüne sokarım, gel. Ananı sikeyim, o ne? Yine ne yapıyorsun? Amına koyduğumun ninesi. Kaç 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 kaçtım. Ha ha. Ha. I see you. I see you. Oğlum bu nereden geldi la? Saçım dağılmış amınım. Bu nereden geldi ya? Of arkadaşlar bittik. Siktir. Amına koydum. Bir de gülüyor sonra. <laughs> Siktik seni ya. Yapıyor. Yavşak. Aşağı atlıyorum, tutun diyorum. Oyuna devam edeceğim diyorum, öldürüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz lan dördünüz? Dördünüzü ayrı sikerim oğlum. Beni salacaksınız. Bana bırakacaksınız. Polise şikayet ederim valla. Valla ihbar ederim sizi. Amına adamın yerinde. Öldük. Evet arkadaşlar videomuz gördüğünüz gibi yarrağı yedik. Bu oyun çok uzun sürer ya. Vallahi billahi. Bir tane Türk Türk YouTuber mı yayıncı mı artık bilmiyorum. altmış adam iki üç saat oynamış, bitirememiş bir de. Bir de ben iki üç saat onu izledim nasıl bitireceğini diye. Dedim onu izlerim, belki onu izlem onu izler bitiririm dedim. Adam da bitirememiş amına koyayım. Ben de boşuna izledim. Yani.
İkinci el temiz Audi'n var mı birader?
Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Granny beşi de istiyorsanız atarım. Zaten bunlar fake oyunlar. Ben bunların gerçek değil. Gerçeği çıkarsa onu ilk bitirmeye çalışan ben olacağım bu arada. Yani ilk öğreneceğim. Her şeyini araştıracağım. Bitirmeye çalışacağım. İlk dördünün orijinal dördü bekliyorum ben. O geldiği zaman ilk bitiren ben olmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak göreceğiz. Böyle oyunların devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan Allah'a emanet olun. Bay bay.
World is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.